Bu yaptığımız şifa, virüs savar. Herkesi beklerim. Buyursun gelsinler. Limon sosumuz.
Limon suyu da, limon sos.
Evet, evet, evet. İlaç bu. Şifanın temeli budur.
Efendim selamlar sevgiler, Tadım Notları kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Adana'da işini severek ve hakkıyla yapan bir ustanın yanına geldim. Tavuk döneri kesecek, sonra saca atacak. Sacda böyle etler havalarda uçuşacak. Karabiberler, kimyonlar, pul biberler, soslar gelecek. Şimdi arkanıza yaslanma vakti. Arkanıza yaslanın ve videonun keyfini çıkartın. Hazırsanız başlıyoruz. Ömer kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hayırlı işler.
Sağ olun.
Nasıl işler güçler?
Çok şükür iyi.
İnşallah daha iyi olsun kardeşim. Tavuk döner yapıyoruz. Kaç yıldır yapıyoruz abi?
on sekiz seneden beri yapıyorum hocam.
on sekiz yıldan beri maşallah.
Evet.
Tavuk döneri hazırlarken şimdi hep tartışılır.
Evet.
yüzde yüz but mudur, yüzde yüz göğüs müdür, yoksa ikisini karışım mıdır? Sence?
Göğüsle butun karışımıdır.
Budur yani.
Evet. Lezzet.
Net budur diyorsun.
Evet. Göğüsle butun karışımıdır.
Şimdi burada bir de sac var.
Evet.
Hayırdır, saca mı atacaksın?
Evet, saca atıyorum. Buyurun çekin efendim.
Burada o zaman döneri tam pişirmiyorsun sen.
Burada hafif pişiriyorum efendim.
Sonra buraya atıp burada da tamamlıyorsun.
Evet, burada karışımlarımızı yapıyoruz. Baharatlarımızı atıyoruz. Şifayı burada hazırlıyoruz. Şifanın ilacı burada.
Baharatları da atıyorsun şimdi.
Evet, virüs savar burada. Bu yaptığımız şifa, virüs savar. Herkesi beklerim. Buyursun gelsinler. Limon sosumuz.
Limon suyu da, limon sos.
Evet, evet, evet. İlaç bu. Şifanın temeli budur.
Şimdi yağı normal karşıladık da limon sosu nedir abi ya?
Evet. Abi limon sosu ayrı bir tat veriyor. Ayrı bir lezzet veriyor.
Aroması farklı.
Aromatik katkı. Şifanın tadı, limon sosu, yağ. Hepsi burada efendim.
Kimyon attın, kırmızı, kırmızı biber attın, tuz attın, hala atıyorsun.
Kimyon attım, pul biber attım. Evet, tekrardan atıyorum tamamlamak için.
Ömer şurada bir sos var.
Evet, şifanın şifası.
Bunu da ekledin.
Virüs savar bunun adı.
Senin şöyle bir iddian var, döner yapmıyorum, virüs savar yapıyorum diyorsun.
Şifa yapıyorum, virüs savar yapıyorum, virüs savar. Herkesin tatmasını istiyorum, buyursun gelsinler.
Şimdi bu sos soracağım. Birçok dönerci sır diyor ama sen bize sır deme, açıkla. Ne var abi sosunda?
Efendim sarımsak tozu var. Şeker var, karabiber var, tereyağı var.
Sen bunu her gün hazırlıyorsun.
Her gün günlük hazırlıyoruz bunu.
Akşama kadar da tükeniyor zaten.
Evet, kalmaz efendim. Akşama kadar biter.
Burada ketçap mayonez de var ama genelde soslu istiyorlar.
Soslu. İlaç sos. Virüs savar bu.
Şimdi ben de iki tane dürüm isteyeceğim senden.
Hemen hazırlayalım hocam.
Şöyle yapalım.
Evet.
Bir tanesi soslu marul salatalı olsun. Bir tanesi de tablacı salatalı olsun.
Kebap salatalı yapalım size. Güzel tablacı salatalı.
Şimdi sacı ikiye böldün. Bir tarafı etleri aldın.
Evet. Ekmek yerini açtım efendim.
Burada ekmek yeri açıyorsun.
Ekmek yerini. Evet. Ekmek yerini açıyoruz şu anda.
Ekmekleri görelim bir. Ne kullanıyorsun?
Lavaş kullanıyorum. Buyurun. Şöyle tek dediğimiz ekmek. Tek ekmek.
Evet. Şimdi burası sanayi bölgesine yakın. Burada iki tane, üç tane ekmek isteyenler oluyor.
Evet Senat. Evet, isteyenler oluyor efendim.
Fark alıyor musun onlardan? Ücret farkı almıyorsun.
Almıyorum efendim. Ücret farkı yok.
Senin Allah'ına kurban.
Emekçi insanın arkasındayız her zaman daima.
Kimin yanındasın?
Emekçi insanların.
Emekçinin, helal olsun sana.
Önce sosluyu yapıyoruz efendim.
Salatalık turşusu, marul salatası.
Evet. Marul, domates, efendim edeyim salatalık turşusu. Karıştırıyoruz iyicene bitsin. Gramı budur.
Yaklaşık olarak ne kadar kullanıyorsun?
Efendim yüz gram katıyorum.
yüz gram katıyorsun yaklaşık.
Evet, bütün dönerci arkadaşlarımız da görsün kaç gram kattığımı.
Benden sonra gelenler, benden sonra gelenler de aynı olacak.
Herkese aynı. Sizden sonra gelenler geldiler, tattılar. Süleyman Demirel'den, Turgut Özal'dan.
Her yerden geliyor insanlar.
Her yerden geliyorlar efendim. Baraj yolundan. Sarıyorum efendim.
Saralım. Şimdi soslu marul salatalı hazır.
Evet.
Bunu masaya göndereceğiz ama ben bir tane daha dürüm rica edeceğim senden.
Evet, kebap salatalı yapıyoruz. Kebap, tabla...
Adana'dayız. Tablacı salatalı yapalım.
Evet, tablacı salatalı yapıyoruz. Bu sosluğumuz hazır.
Şimdi tablacı salatası, tamam, onu göndereceğiz. Tablacı salatası soğansız olmaz.
Soğansız olmaz.
Sumaksız olmaz.
Sumaksız olmaz. Budur ilacı efendim.
Tamam, bir tane de ondan hazırlayalım.
Maydanoz, domates, soğan.
Şimdi bu sacda yapmak aklına nereden geldi?
Denemek istedim. Denedim. Fikir yaratmak istedim. Yaptım.
İnsanlar sevdiler.
İnsanlar sevdiler. Tattılar. Biz de tadından devam ediyoruz bu tattan. Sacda döneri yapıyoruz.
Kebapçıların kullandığı tablacı salatasını dönerde.
Tablacı salatasını da yapıyoruz. Etin gramı aynı, şaşmaz. yüz gram. Buyurun.
Artık on sekiz yılda terazi oldum diyorsun, öyle mi?
Terazi oldum efendim. Bakın, çekin. Fazlası var, eksiği yok.
Şöyle gösterelim. Bizden sonra gelecekler de aynı şeyle karşılaşacaklar.
Buyurun. Fazlası var, eksiği yok.
Ömer sos dökeceğiz.
Sos. Herkesi bekliyorum efendim. Buyurun gelin, tatmanızı istiyorum. Lezzet burada.
Ve tablacı salatalı Adana usulü, Adana usulü tavuk dönerimiz hazır.
Tablacı salatalı dürümümüz de Adana usulü hazır efendim.
Şimdi sabah kaçta başlıyor servis?
Öğlen saat on ikide başlıyor servisimiz.
Tamam, kaçta biter?
Akşam on bire kadar buradayız.
Akşam on bire kadar buradasın.
Akşam on bire kadar servisimiz açık. Hazır. Dönerimiz on bire kadar var.
Ellerine kollarına sağlık. Ne yapıyorum diyordun? Döner yapmıyorum.
Döner yapmıyorum, virüs savar yapıyorum.
Biri sağır yapıyorsun.
Herkesi bekliyorum. Buyurun gelin.
Ben tadıma geçiyorum kardeşim. Görüşmek dileğiyle.
Afiyet olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Efendim geldik en güzel zamana, tadım zamanına. Şimdi önümde iki tane tavuk döner var. Bir tanesi Adana işi tablacı salatalı, bir tanesi de marul salatalı. Şimdi birçok tavuk döner videosunun altına şöyle yorumlar geliyordu. Marulla olmaz, marulla olmaz. Tamam, bugün ben de artık tablacı salatalı yaptırdım. İkisini de deneyeceğim. Bakalım neler olacak. Tablacı salatalı. Adana'daki kebapçıların vazgeçilmezi tablacı salatası dönerin içine girdi bugün. Ben istedim özellikle. Ömer Ustam da hazırladı. Gayet iyi. Gayet başarılı. Marul ısındığı zaman tadı olmuyor abi diyenler böyle deneyin. Bir de böyle deneyin. Ama limon sıkmayı da ben unuttum, siz unutmayın. Şöyle bir de limon sıkalım. Şimdi birçok kişi diyecek ki abi limonu sıkmıyorsun sen, limonla duş yaptırıyorsun döner diyecek ama ben seviyorum. Ben seviyorum.
Lavaş ekmek Adana'da seviliyor. Ben de seviyorum. Bazen tırnak pideye de yapan yerler oluyor. Ama lavaş bir başka. Fiyatını söyleyeceğim. Bunun fiyatı önündeki yeşillikler, turşusu, limonu, ikram sekiz T L arkadaşlar. Turhan Cemal Beriker bulvarında Hipodrom'a giderken sağ taraftalar. Hipodrom'dan iki yüz metre önceler. Sebze halini bilenler varsa da sebze halini geçince iki yüz metre ileride sağdalar. Yani ikisinin ortasındalar. Şimdi müsaadenizle ben artık bir de marul salatalının tadına bakayım. Denizli'de bir tost videosu çekmiştim. Tostçu tostun içine bile marul koymuştu. O zaman kıyametler kopmuştu. O videoyu da seyredebilirsiniz. Klasik döner bu. Yani Adana'da yüzde sekseni marul salatası kullanır. Eğer siz benim gibi gelip de ben tablacı salatası istiyorum derseniz işte Ömer Usta gibi hazırlayıp içine koyabilirler. Eğer marulun ısınmasından yana bir sıkıntınız yoksa gelin marul salatalı deneyin. Yine buna da şöyle kullandığım limonu devam edeyim. Şöyle limonumu ekledim. Ömer on yaşından beri usta. on sekiz yıldır da bu işi yapıyor. Sabah saat on bir gibi başlıyorum abi diyor. on ikide hazır diyor döner. Akşam kaçta dedim kapatıyorsunuz. on bir gibi de bitiriyor gidiyoruz dedi. Sosundan salatasına kadar her şeyi kendileri yapıyor. Tekrardan burayı tavsiye ediyorum. Fiyat performans olarak da gerçekten iyiler. Çünkü biraz şehrin güneyinde, sanayiye yakın yerdeler. Gelin görün deneyin. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. WhatsApp gruplarında eş, dost, akraba kim varsa lütfen paylaşalım, destek olalım, kanala abone olalım. Sevgiler, saygılar, hoşça kalın, mutlu kalın, dönersiz, kebapsız, şalgamsız kalmayın.